Gel silah değişecek.
<laughs> O attığım flash sana mı geldi?
Kör attı ya. Kör at. Sen mi attın onu? Allah. Geldi geldi geldi.
Aha, adam kendi adamını öldürmüş.
<laughs>
<laughs> Sen az önce bana mı sıktın?
Yo.
Peki.
Hile.
Allah Allah Allah! Oha! Ananı sikeyim.
Öl artık. 5 mermi 58 nasıl olabilir? Tek 9 lan bu. Neden hile dedin adama?
Flash yedim de.
He.
P sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Abi.
Ya kardeşim ben de ES attım. Sen
Var mı?
var var, burada bir var. Hem de keleşli biri. Geri çıktım. Long'daki gelebilir. Long'daki geldi. Bravo. Hepsi bakmıyor ha.
Beni bloklama Alp. Bloklama amına koydum ya.
Keleş, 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 keleş alacağım, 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 alacağım.
O daha pahalıydı, alamadım.
Var mı orası?
Şu anlık yok. Şu anlık var. Evet var. Canı çok az.
Beni de bayılttılar. AWP çekmiş. Kalleş herif.
Yattık herhalde.
Nasıl yattık?
Ben bir rush atayım ya.
Ben balkona çıkacağım.
Bence arkamdan gel.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım.
Bana değil. İstiyor mu? Pite oturacağım belki.
Uuu. Nereye atıyorsun lan AWP'yi top?
<laughs> Aa.
Ölme Faruk, ölme.
Hangi? Oğlum gelmiş ya. Nereye bakıyorsun?
Arada hepsi de bakmam lazım ya. O ara timing yakalamış reis.
Ha. Gel silah değişecek.
<laughs> O at, o attığım flash sana mı geldi?
Kör attı ya. Kör attı. Sen mi attın onu?
Biri buradan geldi sanki ama. Bir de ses yapma diyor. Dur sakin ol, sakin ol. Alacağım eli, sakin ol. Hiç heyecan yapma. Alacağım diyorum bak, geldi adam.
Geldi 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 geldi. Çık üstüme, çık üstüme.
Dur gerek yok. Vuracağım onu ben şimdi. Gördün mü? Git long'dan git bakayım. Nerede adam?
Git.
Tamam. Sakin ol. Hiç gösterme. Sakin ol. Heyecan yapma, heyecan yapma, heyecan yapma.
10 canı var, 10 canı var. Vallahi 10 can var. Şaka yok, 10 can. Mermi.
Oraya ne ara geçtin? Kalleş.
Oo.
10 canı mı vardı?
14 vurmuşum ya. Oğlum ben savaşırken niye çıkmıyorsun? Hala shift'le geliyorsun ya. Map'i tavaf mı etmeye çalışıyorsun sen?
Sen beni anlamıyor musun?
Ya Fatma Gül. Bak.
<laughs> Geldi, geldi. Adam geldi. <laughs> Oğlum adam geldi diyorum. <laughs>
Şorta yakın adam.
Biliyorum, duydum.
Allah'ım kim arıyor ya? Oyunda hiçbir şey duyamıyorum.
<laughs> Ben de duyamıyorum şu an.
Ne diyor bu ya?
Açma açma, telefonu açma, video çekiyorum. Açma.
Tamam açmıyorum. Alo.
Deplasman yani orada o statta oynadım hocam.
Evet.
Baya zorlu bir deplasman.
Evet.
Yok ya. CS soktu yine benim. Yunus arkanda. Yunus
Hepsi mi?
Base'de, ikisi de base'de, ikisi de base. Aşağı, aynen yerde. Gelecek. Gelsin diye yazdım, yoksa yanlış anlama.
Ben buyum. Hislerimi belli ederim. Sevincimi de, üzüntümü de, sinirimi de, sakinliğimi de.
Sağında.
Sağımda değil lan.
Belki sağında, belki sağında.
Ana yine.
Tüh. Talihsizlik görüyor musun?
Oğlum o eli vermeyecektin. Niye sen telefonla niye konuşuyorsun çocuk?
Ben anlamadım.